İyi akşamlar, hoş geldiniz. Beyaz TV'de Sürmanşet'tesiniz. Evet, oldukça hareketli, sıcak bir siyaset gündemi var. Biz de gündemin öne çıkan başlıklarını konuşacağız. Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Sayın Osman Gökçek'le değerlendireceğiz bütün konuları. Biliyorsunuz bir taraftan siyasette ittifaklar, ittifakların görüşmeleri, öbür taraftan istifalar gelmeye başladı. Aslında İYİ Parti'de bir çatırdama var mıydı, yok muydu? Bunu biz defalarca konuştuk bu masada. Bugün beklenen haber geldi. Sayın Gökçek, hoş geldiniz. Gerçekten gündem çok sıcak bugün.
Hoş bulduk. Evet.
Sayın Yavuz Ağıralioğlu'nu biz defalarca konuştuk. Nasıl bir tepki verir? HDP'nin Millet İttifakı'na desteğinden sonra neler gelişir? Bunu konuşmuştuk ve bugün beklenen o istifa da geldi. Neler söyleyeceksiniz? Ardından başka istifaları getirir mi bu süreç?
Yani tabii İYİ Parti'nin içerisinde biliyorsunuz başından beri söylüyoruz. Gerçekten çok ciddi sıkıntılı bir süreç yaşanıyor. Ve bu sürecin içerisinde özellikle seçmen kitlesini İYİ Parti'ye oy verme noktasında artık tamamen aksi istikamette oy kullanmak üzere yönlendiğini görebiliyoruz. Yani artık İYİ Partili seçmenin İYİ Parti'ye oy vermeyeceği bir sürecin başladığı aslında çok net olarak gözüküyor. Bunu zaten seçim sürecinin sonunda göreceğiz. İYİ Parti'nin şu andaki anketlerde baraj altında, yani %7 barajının altında kalabilme durumu dahi söz konusu. Çünkü özellikle içerideki milliyetçi kanattaki bulunan kişiler, mesela bunların temsilcilerinden birisi olan Yavuz Ağıralioğlu bugün itibariyle istifa etmiş oldu. Bu istifalar devam edebilir. Bu istifalar genişleyebilir. Ama tabii ki şunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Meral Akşener hala bunları yok gibi kabul ediyor. HDP ile kendi aralarındaki işbirliğini yokmuşçasına vatandaşa göstermeye çalışıyor. Ama kendi partilerinin içerisinde dahi artık bu kabul edilemez bir duruma gelmiş durumda. Ben zannediyorum ki bundan sonraki sürecin içerisinde de istifalar devam edecek. Bir yandan da bakıyorsunuz Muharrem İnce meselesi bir farklı bir boyutta devam ediyor. Yani şimdi tabii
Yarın Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşecekler saat 17'de. O görüşme sonrası neler olur?
bakın Cumhuriyet Halk Partisi, ben size şunu söyleyeyim.
Muharrem İnce sizce katılır mı ittifaka?
Şimdi Muharrem İnce aslında Sayın Kılıçdaroğlu'yla pek de farklı bir çizgide olan bir kişi değil.
Hı hı.
Şimdi ben görüyorum. İşte güya akıllarınca AK Partililer işte Muharrem İnce'ye yardım etti, oy kullanmaya gittiler vesaire, ona yardımcı oldular falan gibi haberler çıkartmaya çalışıyor. İşte bu CHP zihniyetidir Duygu Hanım. CHP zihniyeti iftira atmak üzere kurulmuş bir maalesef bir mekanizmadır. Yani şimdi işi gücü yok AK Partililer gidecekler Muharrem İnce'ye oy kullanacaklar. Muharrem İnce ile bakıyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun arasındaki farka, çok böyle uçurum bir fark aralarında yok.
Ama muhalif bir tablo çiziyor şimdi CHP'ye karşı.
Şimdi geçen seçimde de örnek veriyorum. Şeytanın dışında ve AK Parti'nin dışında herkesle işbirliği yapın diye Muharrem İnce değil miydi?
Şimdi yani kalkıp da onların Ahmet Davutoğlu'yla, Ali Babacan'la veya HDP ile işbirliği yapmasına bu anlamda bence bir laf etmemesi lazım. Bunu kendi tabiridir. Şeytanın dışında ve AK Parti'nin dışında herkesle işbirliği yapabilirsiniz diyor. Bunu kendisi dedi. Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden çıkmasını gerektiğini söyleyen kişilerden birisi gene Muharrem İnce'ydi. Yani arada çok ciddi bir farklılık yok ikisinin arasında.
Hı hı.
Ha burada ne var? Bir güçler dengesi. Kendi aralarında ciddi bir mücadele var. Ha bakarsanız bazı konularda Kılıçdaroğlu'na göre Sayın İnce'yi bir tık daha milli konulara daha yakın görebilirsiniz. Ama o
Daha milliyetçi, daha Atatürkçü bir tablo çiziyor. Bütün söylemleri o yönde.
Duygu Hanım, Selahattin Demirtaş'ın dışarı çıkmasını istedi.
Hı hı.
Selahattin Demirtaş'ın neden dolayı içeri girdiği biliniyor. Yani bu konularda zaten Muharrem İnce'yi savunmak bana kalmadı. Zaten böyle bir şey de <laughs> yapmak hiçbir zaman istemem ve yapmam da. Çünkü neden? Çünkü geçtiğimiz seçimde Muharrem İnce'nin yaptığı bütün hataları yayında masalara yatırdık ve anlattık. Bunlar da fikrimizin çok fazla değiştiğini düşünmüyorum.
Peki katılır mı sizce ittifaka? Yarın böyle bir haber gelir mi? Ne dersiniz?
Ne verecek? Sayın Kılıçdaroğlu ne verecek?
Hayali olan Milli Eğitim Bakanlığı'nı verebilir mi Muharrem İnce?
İsmi bilinmeyen bir partiye 5 tane vekil, bir bakanlık, bir cumhurbaşkanı yardımcılığı veriyorsa Muharrem İnce'ye çok daha fazlasını vermesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ha bunlar olur mu? Olur. Kendi aralarında bu pazarlıklar dönebilir mi? Dönebilir. Duygu Hanım, Muharrem İnce'yi diyorlar ki oy bölen kişilerden birisi. Muharrem İnce kimden oy alacak? CHP'den oy alacak. Veya İYİ Parti'nin oyunu alacak. Zaten AK Parti'den bir oy alacağını düşündüğüm bir kişi değil.
Hı hı.
Yani zaten şunu göreceğiz. Bakalım Muharrem İnce de oy alsa da almasa da Kılıçdaroğlu'nun yani şu andaki sol cenah dediğimiz, ki bu sol cenahın içerisinde artık İYİ Parti'yi ve maalesef Saadet'i de koymak zorunda kalıyorum. HDP, CHP yani HDP ve Altılı Masa ittifakının bence Türkiye'de %50 oy oranını geçebileceklerini ben düşünmüyorum. Çünkü HDP'nin denkleme dahil olduktan sonra şunu hiçbir zaman unutmayın. Burada 2 artı 2 4 etmeyebilir. Neden? Çünkü HDP buraya geldikten sonra İYİ Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde kendisini milliyetçi olarak gören bir kesimin oyunu vermeyeceğini düşünüyorum. Ve tekrar iddia ediyorum. İYİ Partililerin %25-30'u belki daha fazlası Sayın Cumhurbaşkanı'na oy atacak. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a.
Peki.
Evet.